Değerli Tekelti TV takipçileri, Kültür Pınarı programından hepinize merhaba. Ben Pınar Şaylan. Bugünkü konumuz edebiyat. Iğdır'ımızın Türkiye'ye, hatta dünya edebiyatına kazandırdığı bir isim. Kim mi? İşte onu soracağız sizlere. 13 Nisan 1942'de babası Iğdırlı Haydar Bey'in yedek subaylığı sırasında Çatalca'da doğdu. Çocukluk ve gençlik yılları Kars ve Çankırı illerinde geçti. Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nde Rus dili ve edebiyatıyla felsefe eğitimi aldı. Dünyada söz sahibi olan bir edebiyatçıdır. Eserleri onlarca dile çevrilmiştir. Teksas Üniversitesi'nce şiirleri İngilizceye çevrilerek Amerika Birleşik Devletleri'nde yayınlanmıştır. Alanında profesör unvanı alan hocamıza 2008 yılında Rusya Federasyonu tarafından Puşkin Nişanı verilmiştir. Hem Azerbaycan Türklerinin hem de ülkemizin değeri olan şahsiyetin adı nedir? A. Turan Yazgan, B. Muzaffer Oruçoğlu, C. Nazım Hikmet, D. Ataol Behramoğlu. Evet, doğru cevap "Bu aşk burada biter ve ben çekip giderim" dizeleriyle akıllarımıza kazınan şairimiz Ataol Behramoğlu'dur. Bu güzel şiir aynı zamanda bestelenmiştir de. Şairimiz aslen Iğdırlıdır.
Bu aşk burada biter ve ben çekip giderim. Yüreğimde bir çocuk, cebimde bir revolver. Bu aşk burada biter, iyi günler sevgilim. Ve ben çekip giderim, bir nehir akıp gider. Bir hatıradır şimdi dalgın uyuyan şehir. Solarken albümlerde çocuklar ve askerler. Yüzün bir kır çiçeği gibi usulca söner. Uyku ve unutkanlık gittikçe derinleşir.
Behramoğlu'nun ailesi Azerbaycan'da yaşayan varlıklı ve söz sahibi bir ailedir. Iğdır'ın Küllük köyüne gelerek oraya yerleşmişlerdir. Bir süre sonra Ermeni teröristlerin saldırısına uğrayan Iğdır bölgesinde Behramoğlu ailesi de büyük dram yaşamıştır. Ataol Behramoğlu'nun babası Haydar Bey 5 yaşındayken tüm ailesini kaybetmiştir. Ailenin göç ediş serüveni ve başından geçenler daha sonra romanlara konu olmuştur. Azerbaycan kültürüne büyük önem veren Ataol Behramoğlu, Azerbaycan Türkçesiyle yazılan yüzlerce şiiri Türkiye Türkçesine kazandırmıştır.
Çoğunlukla evlerimizde vakit geçirdiğimiz bu karantina sürecinde içimizi yaşama sevinciyle ısıtacak Behramoğlu'nun şiirinden bir bölümle veda etmek istiyoruz sizlere. Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Yaşadın mı büyük yaşayacaksın. Irmaklara, göğe, bütün evrene karışırcasına. Çünkü ömür dediğimiz şey hayata sunulmuş bir armağandır ve hayat sunulmuş bir armağandır insana. Değerli izleyenlerimiz, hepinize sağlıklı ve keyifli günler dileriz. Hoşça kalın.